Alper Taş. Ahmet abinin getirdiği yerden hareketle hali hazırda Çin'e ve Rusya'ya karşı Grönland hamlesi geldi. Orta Doğu'daki hamleler zaten aşikar. Buradan hareketle şunu dillendirmek abes mi olur? Trump ve Netanyahu lider olarak günümüzün Firavun'u da desek ya da Hitler'in devamı olarak okumak mümkün mü bunları, bu iki ismi?
Yani tabii bir tür emperyalizm, Alman, gerçi Hitler Alman devletinin paylaşımdan yeterince güçlenmediğini düşünerek bir yayılmacı siyaseti taşıdı, bir emperyal siyaseti taşıdı, bir Alman ulusu, Alman ırkı ve Almanya'nın nüfus alanları, yaşam alanları stratejisine dayalı olarak bir siyaset geliştirdi. Dışarıda emperyalisti, içeride de faşisti. Yani içeride faşizmi, dışarıda emperyalizmi esas aldı bir yönetim tarzı olarak. Şimdi hani buradan baktığımızda Trump Amerika'sı da ben Ağat Hocam'ın söylediğine katılıyorum. Meseleleri kişilerle değerlendirmek doğru değil.
Hı hı.
Yani bir delinin biri çıktı da dünyanın çivisini değiştiriyor, çivisini oynattı, dengesini ortadan kaldırdı filan. Ne Hitler öyleydi yani ne de şimdi Trump öyle. Yani bunun arkasına dayalı bir şey var, bir devlet var.
Tamam işte müesses nizam var ama söyleyeni Trump.
Sermaye ve sermaye var, tekelci sermaye var. Özellikle tekelci sermaye var. Büyük sermaye var. Bu sermaye devletinin kendisi var. Bu devletin yayılma ihtiyacı var. Pazar kavgası var. Onun için zaten bu süreçler planlanıyor. İşte Amerikan stratejik belgesi, ulusal güvenlik stratejik belgesi ABD emperyalizminin bir yol haritası bu dönemde. Ve bu dönemde ABD emperyalizmi dışarıda emperyalist saldırganlığını daha da arttırıyor. Yani eşkıyalık, haydutluk ne dersek diyelim veya eskiden emperyalistler açık işgale, açık zora dayalı yönetme biçimleri geliştirirlerdi. Bir müddet bu İkinci Dünya Savaşı sonrası ortadan kalktı. Ulusal Kurtuluş Savaşları açığa çıktı. Sömürgecilik ilişkileri değişti. Gizli işgale geçtiler. Yani örtülü işgale geçtiler. Açık işgal değil de yerli işbirlikçileriyle piyasa işte ve benzeri ekonomik ilişkilerle, üslerle filan ve benzeri bir ilişki kurdular. Yani daha gizli bir işgal mantığına doğru bir süreç işlettiler. Ama şimdi gördüğümüz kadarıyla doğrudan müdahale, açık işgal, doğrudan saldırı noktasına giden bir emperyalist şey var, vahşet var. Bunun başını ABD çekiyor. Bunun başını niye ABD çekiyor? Çünkü 20. yüzyılın ana emperyalist gücü, hegemonik gücü ABD'ydi.
Ve bu güç zayıflıyor. Zayıflayan güç kendini tekrar var edebilmek ve gücünü koruyabilmek açısından elinde olan tek şey neyse onunla varlığını sürdürmeye çalışıyor. Şimdi ABD'nin artık rızayla toplumu değil, dünyayı yönetebilme şansı kalmadı. Bir Amerikan rüyası yok artık. Şimdi bakın, Amerika oraya burayı dünya işaret ediyor. İran'daki yoksulluğu ve şeydeki yoksulluğu tartışıyoruz biz. Venezuela'da, orada, burada. Amerika ne? Amerika toplumu nasıl? Amerika'da ne kadar işsiz var, ne kadar açlık, ne kadar evsiz insan var ve ırkçılık almış başını gidiyor. İşte o göçmen polislerinin yaptıkları zulüm ortada, yabancı düşmanlığı ortada. Yani buradan baktığınızda Amerika kültürel manada da geriliyor. Teknolojik manada zaten geriliyor teknoloji. Üretim yüzdesi dünya üretiminden aldığı pay da düşmüş vaziyette, söyledi Ahat Hocam. Şimdi burada gerileyen bir ABD ve giderek yoksul, açlıktan kırılan bir ülkeyi, milyarlık bir ülkeyi tokluğa doğru taşıyan, zenginliğe doğru taşıyan, teknolojik manada çok ilerleyen, gelişen ve ABD'yi bu noktada sollayan, üretim payını dünya çapında arttıran bir Çin var. Şimdi doğal olarak bütün kavga buradan kaynaklanan bir kavga. Yani bir paylaşım kavgası. Ha burada ABD emperyalizminin elindeki tek araç ordu ve dolar, öyle söyleyelim. Çin bu noktada bu askeri ve ordu ve benzeri konularda bir ilişki tarzı kurmuyor. Ekonomik, işte kuşak yol ve benzeri bir çizgiyle ekonomik ilişkilerle bir karşılıklı bağımlılık yaratmaya çalışıyor. ABD hem bunu askeri müdahalelerle hem de az önce söylenen o kuşak yolunun önünü kesecek şeylerle, çeşitli hamlelerle bu gücü durdurmaya çalışıyor. Yani ana mesele, işin meselesi burada. Ama buradan baktığımızda Hitler gibi Amerikan emperyalizmi daha önce kendi alanında ve hegemonyasında olan dünyadaki hegemonyasını korumak için yeniden saldırgan bir sürecin içerisine girmiş vaziyette. Çünkü çökmekte, çöküşü böyle önlemeye çalışmakta. Ama bu Amerika'nın gücünü ortaya koymuyor. Esasen Amerika'nın güçsüzlüğünü ortaya koyuyor. Çin sakin, daha rahat, daha sabırlı, daha uzun vadeli bakıyor. Kendisini fazla yıpratmıyor. Ama Amerika'da şunu gördük mesela Orta Doğu'dan Çin, Rusya, İran eksenini Uzaklaştırdılar. Yani şimdi yine Çin'in ekonomik ilişkileri duruyor filan sürüyor ama sonuç itibariyle baktığında orada siyasi olarak Çin'in müttefikleri Rusya ve İran'ın nüfuz alanlarını kesti ABD. Şimdi o aynısını şeyde yapıyor. Latin Amerika veya Güney Amerika veya Batı Yarımküresinde yapıyor. Zaten bunu ulusal stratejik belgesinde ortaya koymuş. Venezuela hamlesi bu aynı zamanda. Orada Çin'le Venezuela'nın Venezuela petrolünü Çin'e satıyordu. Ve dolar üstünden satmıyordu. Aslında doların egemenliğinin kırılmasına karşı da bir müdahale olarak gelişiyor bütün bunlar. Doğal olarak ABD koruma şeyinde ama neyi nereye kadar koruyacak? Ya uzun vadeli ama dünyayı da tabii büyük bir kaosun içerisinde, yıkımın içerisinde sürükleyerek sonunda daha önceki tırnak içinde imparatorluklar veya Hitler Almanya'sı nasıl çöktüyse elbette ki işin sonunda Roma'sı çökmüş, bir imparatorluk çökmüş, kimse bu dünyada Amerika'da muhtemel tabii.
Amerika'nın da çökmesi muhtemel mi? Bir iç savaşa evrilir mi bu?
Nasıl o? Ha?
İç savaşa evrilir mi bu?
Ya iç savaşa da evrilir. Ya Amerika'nın kendi içinde bile bu süre iç savaş var zaten, Amerika'nın kendi içinde de bir iç savaş var. Şimdi burada bütün dünya esasen bu iki güç arasındaki çatışmanın içerisinde saflaşmaya çalışıyor. Ülkeler saflaşıyor. Ülkelerin içerisindeki egemen kesimler saflaşıyor. Bir kısmı diyor ki NATO'cu hatta kalalım, Atlantikçi hatta kalalım. Bir kısmı diyor ki Avrasyacı hattı esas alalım. Çünkü orası çöküyor. Küresel güney büyüyor. Kavgalar, dövüşler oluyor. Bizim Ergenekon operasyonlarına bak. Ergenekon operasyonlarının bir ucu zaten bu kavgadan kaynaklanıyor. Zaman zaman Bahçeli ve Erdoğan ya işte Avrasya'ya da bakmak lazım derken bunu ne için diyor? Bu taraftaki elini güçlendirmek için diyor. Ama bu kavga ve çatışma her tarafa nüfuz etmiş vaziyette. 21. yüzyılın hegemonik gücü kim olacak? Şimdi 19. yüzyılda İngiltere eksenli bir emperyalizm vardı. Nasıl çöktü? Çökecek. Güneş batmayan imparatorluk çöktü yani. Yani az buz bir şey değil yani sonuç itibariyle. 20. yüzyılda ABD emperyalizmi çökecek ama her çöküş basit olmuyor. Yani veya gerileyen emperyal güç de yani kendiliğinden ya benim gücüm zayıfladı, ben de artık bu tür işlerden vazgeçiyorum demiyor. Kendi hegemonyasını kurmak için yeniden kuruyor. Yani şöyle özetleyeyim, toparlayayım. Ben hani söylemeye gerek yok. Sosyalist bir insanım. Bugün bu kavramları kullandığımızda bize arkaik işte yani böyle laflarla mı anlatılır filan gibi bazen <laughs> yazıyorlar, Twitter'da da atıyorlar.
Hı.
Ya gerçekten bugün meseleyi anlamak için emperyalizm ve kapitalizm kavramlarına başvurmaksızın, emperyalizm ve kapitalizm analizi yapmadan bugünkü dünyada olanı biteni izah edebilmek mümkün değil.
Buna şöyle bir soru ekleyeyim. Şimdi Trump dedi ki uluslararası hukuka ihtiyacım yok dedi.
Evet.
NATO bizsiz bir hiçtir dedi.
Evet.
Hatta dün Meloni ne dedi yanlış hatırlamıyorsam, dedi ki o zaman ABD üslerini kapatalım mı, ticareti mi keselim yoksa gidip McDonald's mı basalım? İşte buradan hareketle Birleşmiş Milletleri takmayan, İnsan Hakları Beyannamesi'ni kale almayan, NATO'yu bizsiz bir hiç olarak gören bir ABD var. İttifakların sonu mu geliyor?
Şimdi ittifaklar da allak bullak oluyor. Şimdi güç benim diyor. Gücüm, güç çerçevesinde yap. Uluslararası hukuk yani beni ilgilendirmiyor diyor ABD.
Evet.
Mesela Birleşmiş Milletler'e ait 60 örgütten çekilmiş. Yani aslında küreselleşme, yani küreselleşme ortadan kalkmaz ama kapitalizm bir tür küreselleşme içerir ama bildiğimiz manada neoliberalizme dayanan küreselleşme sonuna geldik. Yani sonuçta ABD bunun ideolojisi ABD'den çıktı.
Doğru.
Fakat şimdi ABD bu ideolojinin, yani bu yapının, bu uluslararası yapının Çin'i güçlendirdiğini görüyor ve korumacı bir siyasete doğru, ulus devletçi bir siyasete doğru dönüş yapıyor. Yani ulus devleti eksen alan bir siyasete doğru dönüş yapıyor. Çin tam tersini, uluslararası düzeni, onun ideolojisi, neoliberalizmi esasen geçerli olmasını savunuyor. Şimdi ABD bütün düzeni yıkıyor. Yerine ne koyacak? Kendini koyuyor. Başka bir şey. Yani neyi inşa edecek? Yani bu uluslararası gidiyor zaten. Şimdi Grönland meselesi demek, oraya müdahalesi demek, Avrupa Birliği ve NATO işinin bitmesi demek. NATO diye bir yapının ortadan kalkması demek. Yani NATO'nun varlığının ortadan kalkması demek. Yani çok sarsıcı sonuçlar üretebilecek bir dönemin içerisine girmiş vaziyette. Şimdi Birleşmiş Milletler ne var şimdi? İnsanlığın hepsini içerebilecek ve insanlığın tamamı tarafından meşru görülebilecek ve sığınılabilecek bir tane liman kaldı mı yani? Şimdi Birleşmiş Milletler bitti zaten. Amerika yani. Birleşmiş Milletler değil, Trump'ın gücü esas. ABD'nin gücü esas. Yani şimdi bu tabii çivisi çıkmış bir dünya. Burada her gelen, yani ne derler, bir orman kanunu. Kimin kime gücü yeterse, kim kime ne yapabilirse herkesin yaptığının yanına kaldığı bir düzen oluşturdu. Yani kapitalizmin, emperyalizmin bu evresi gerçekten insanlığı bir yıkıma doğru götürüyor. Bırak insanlığı, gezegeni bir yıkıma doğru getiriyor. Buradan çıkmak lazım. Ama kolay bir şey değil. Emperyalist, kapitalist sistem çok dünya çapında bir sistem. Bu sisteme karşı oluşmuş olan sosyalist sistem yenilmiş. Bütünüyle o kazanımlar ortadan kalkmış. O bir denge yaratıyordu en azından.
Hı hı.
Bütün eksikliğine, yanlışlığına rağmen. Ve bir takım sosyal kazanımlar yaratıyordu dünya çapında. Yani sermayedarlar işçilere daha şey bakabiliyordu.
Yani ister istemez o sendikal haklar, özgürlükler, refah payı filan konularında şimdi dizginsiz bir saha var. Ve dizginsiz bir saha var ama emperyalistlere yetmiyor. Yeniden paylaşım savaşını, bir üçüncü Dünya Savaşı'nın ateşini fitilliyorlar bu süreçlerin içerisinde. Ha ben insanlıktan umudumuzu kesemeyiz. İnsanlık Birinci Dünya Savaşı'nın içerisinde Ekim Devrimi'ni yarattı. Ha Ekim Devrimi sonradan yozlaştı, bürokratlaştı filan ayrı bir tartışma konusu ama önemli bir çıkıştı insanlık açısından. Ha dezavantajı neydi? Köylü toplumunda bir devrim oldu. <laughs> Yani köylü toplumunda devrimin de olabileceği yer maalesef iyi bir nokta olamadı. Ama şimdi mesela yani niye biz bu kadar zenginlik içerisinde bu kadar yoksulluk yaşıyoruz ya? Bunun tek nedeni bu zenginliğin ortak paylaşılamamasıdır.
Doğru.
Mesele bu, uzatmayayım, devam edelim.
Estağfurullah. Peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sosyalizmin o boyutu, yani köylü toplumunda olması boyutunu Lenin 1923 belki şey yaparsın, Genez teorisi var Lenin'in.
Hı hı.
Köylülerin de işçiler kadar devrimin şeyi olabileceği, motoru olabileceği ama yardımcı güç olarak <laughs> var olabileceği şeklinde.
Evet, İşçi Köylü İttifakı, İşçi Köylü İttifakı, sonra bir kısım NEP dönemi var işte, geçiş dönemi, evet.
Evet, işçi köylü ittifakı o. Ama o yürümedi tabii. <laughs> NEP, o 1924'teki NEP tabii farklı bir şey
Evet. İşte Çin onu diyor ki biz Lenin'in kısa bir zamanda yaptığını uzun bir geçiş süreci yapıyoruz. Biz aslında sosyalizme doğru varıyoruz diyor.
yapacağız.
Çin'in iddiası bu yani. Çin esasen uzun vadeli sosyalizmin altyapısı kurduğunu iddia ediyor. Yani böyle Çin'i böyle gören, ele alan kuramlar, ideolojiler var yani.